İyi günler değerli arkadaşlar. Gönül coğrafyamızdan kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son A Y T T Y T din kültürü videolarımızda gönül coğrafyamızı işlemiştik ve gönül coğrafyamızdan sonra kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Allah insan ilişkisi. Burada genel olarak arkadaşlar tanımlar var. İşte Allah'ın zatı ve sübutu sıfatları var. Bir de Allah'ın varlığının delilleri var. Ö S Y M buralardan genel olarak ayet veriyor. Bu ayet Allah'ın hangi sıfatıdır? Ayet veriyor. Bu ayet Allah'ın hangi sübuti sıfatıdır diyebiliyor. Yine ayet veriyor. Bu ayette Allah'ın hangi delilinden bahsetmiştir? Şimdi biz ise değerli arkadaşlar ne yapacağız? Biz Allah'ın varlığının delillerini açıklayacağız. Zatı ve sübuti sıfatları açıklayacağız. Tanımlarımızı da açıklayıp Allah insan ilişkisini bitireceğiz. Gelin bakalım ne demek istiyor Allah insan ilişkisi bizlere. Evet, Allah'ın varlığı diyor ki Allah'ın varlığı akli delillerle nasıl belli olur? Diyor ki Allah'ın varlığı akli delillerle, hudus deliliyle, gaye ve nizam deliliyle, teselsülün deliliyle, dini tecrübe deliliyle belli olur. Ama diyor ki bunlar ne demek? Şimdi birincisi nedir arkadaşlar? Birincisi bizim hudus delili. Hudus delili nedir? Hadiseden aklınıza gelsin. Hadise ne demektir? Hadise işlenilen bir olay, meydana gelen bir olay demek. Hudus da arkadaşlar meydana gelen bir olay. Bu Allah'ın deliliyle ne ilişkisi var dersek, bu Allah'ın deliliyle alakalı arkadaşlar yaratılmışlık delili. Ortaya konulmuş bir yaratılmışlık var. Nedir bu yaratılmışlık? Dağların yaratılması, ovaların yaratılması, nehirlerin yaratılması, taşın, toprağın yaratılması. Hudus delili evrenin yaratılma delilidir. Unutma. Ama sadece yaratılma delilidir. Evrenin sade bir şekilde yaratılma delilidir. Geçiyoruz. Gaye ve nizam delili. Gaye ve nizam delili diyor ki, gaye ve nizam delilinde şunu diyor. Eğer evren yaratılmışsa bir gayesi ve bir düzeni olacak. Bir amaç için yaratılacak ve bir düzen içinde yaratılacak arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki hudus delilinde evren yaratılmıştır. Ama evren neye göre, göre yaratılmıştır? Belli bir gayeye ve belli bir düzene göre yaratılmıştır. O zaman ne diyoruz? Gaye ve nizam delili amaç ve düzendir ve tasarımdır. Evrenin tasarımı burada belli oluyor arkadaşlar. Şimdi burada ne diyoruz? Hudus delili sadece yaratılmadır. Sadece yaratılmadır. Mesela dağların yaratılması hudus delilidir. Gaye ve nizam delili nedir? Yaratılmış olan dağa bir amaç, bir düzen ve bir tasarım vermektir. Yani gaye ve nizam delili arkadaşlar tasarım demektir.
Teselsülün delili. Teselsülün de delilinde diyor ki nesne ve eşyaların geriye doğru gitmesinin, sonsuza kadar geriye doğru gitmesinin mümkün olmayacağı. Yani aslında bu tanımdan bir şey anlamıyoruz. Ama şimdi örneği verdiğim zaman çok iyi anlayacaksınız. Şimdi diyor ki geriye doğru sonsuz kim gider? Sonu olmayan, başlangıcı olmayan kimdir? Allah'tır. Ama diyor ki nesne ve eşyalar sebep sonuç ilişkisi dahilinde geriye doğru sonsuza kadar gidemez. Mesela insan. İnsana bakalım. Şu anki insan kim? Biziz. Daha öncekine bakalım işte. İşte Hazreti Muhammed, peygamberlere, peygamberlerden geri gidelim. Hazreti Muhammed, işte Hazreti İbrahim, Hazreti Adem. O zaman ne diyoruz? İnsanlık Hazreti Adem'de bitiyor. Geriye doğru gidiyoruz. İnsanlık Hazreti Adem'de bitiyor. O zaman ne diyoruz? Hazreti Adem'den sonra geriye gidemediğimiz için ne oluyor arkadaşlar? Hazreti Adem'de kalıyoruz. O zaman ne diyoruz? Nesne veya eşyalar sebep sonuç ilişkisi dahilinde geriye doğru sonsuza kadar gidemez. Belli bir yerde kalır. Orada da kim devreye girer? Vacib-ül vücut olan Allah devreye girer. Bu da nedir? Teselsülün delilidir. Dini tecrübe delili. Diyor ki dini tecrübe delilinde biz İslam dinine inanıyorsak, İslam dininde namazı araştıracaksak bunu ne yapıyoruz? Kendi İslami, fıkhi ve tarihi bilgimizle araştırıp bulduğumuz delile dini tecrübe delili diyoruz. Mesela ikimiz de Müslümanız. İki arkadaş düşünelim. İkimiz de Müslümanız. Ne yapıyoruz? İşte diyoruz ki Müslüman, ikiniz de Müslüman olduğunuz için namazı araştırın. İşte ama namazı o arkadaş kendi bilgisiyle, ben kendi bildiğim bilgiyle araştırıyorum. Yani kendi tecrübemle araştırıp namaz farz mı, vacip mi, sünnet mi o delili ortaya tecrübemizle koyuyoruz. Bu da dini tecrübe delili. Allah'ın varlığının akli delillerini bitirdik. Şimdi diyoruz ki Allah'ın sıfatları. Değerli arkadaşlar, Allah'ın iki tip sıfatı vardır. Zati sıfatlar ve subuti sıfatlar. Diyor ki önce zati ve subuti ne demektir? Şimdi zati sıfatlar değerli arkadaşlar sadece Allah'ın zatında olan sıfatlar. Allah'ın zatından başka hiç kimsede olmayan sıfatlardır. Subuti sıfatlar nedir? Subuti sıfatlarsa sınırsız bir şekilde Allah'ta olan sıfatlar ama insanlara da sınırlı bir şekilde verilen sıfatlardır. Aşağıdakilerden hangisi zati ve subuti sıfatları birbirinden ayıran faktördür derse aklımıza bu gelsin. Zati sıfatlar sadece Allah'ın zatında bulunuyor. Subuti sıfatlar Allah'ın zatında sınırsız bulunuyor. İnsanlara da sınırlı bir şekilde veriliyor. Gel zati ve subuti sıfatların içeriğine bir bakalım.
Şimdi diyor ki zati sıfatlar kaç tanedir? Subuti sıfatlar kaç tanedir? Zati sıfatlar altı tanedir. Subuti sıfatlar sekiz tanedir. Şimdi zati sıfatlarda ne dedik? Zati sıfatlar sadece Allah'ın zatında olan delillerdir dedik. Nedir? Vücut, kidem, beka, vahdaniyet, muhalefetün havadis, kıyam bi nefsi. Evet, bakalım nasıl Allah'ta sınırsız bir şekilde sadece oluyor bu sıfatlar. Şimdi vücut var olmak. Allah sonsuza kadar vardır. Bu sadece Allah'a aittir. İnsanlar sonsuza kadar var mıdır? Yoktur. Çünkü ölümlüdür. Kıdem nedir arkadaşlar? Başlangıcı olmayan sıfattır. Yani Allah'ın herhangi bir başlangıcı yoktur. İnsanoğlunun bir başlangıcı var mı? Doğum ve ölüm gibi. Hazreti Adem'den başlıyor kıyamete kadar. Demek ki insanoğlunun bir başlangıcı var. Beka nedir? Sonsuzluk sıfatıdır. Allah'ın bir sonu var mıdır? Yoktur. Ama insanların neyi vardır? Bir sonu vardır. Bu da ne demek arkadaşlar? Sonsuzluk sıfatı. Yani bak açıklıyoruz. Sadece Allah'ın zatında bulunuyor bunlar. Vahdaniyet nedir? Vahdaniyet tek olmak. O zaman sadece Allah birdir. Muhalefetün lil havadis, Allah yarattığı, yarattığı hiçbir varlığa benzemek. Ya benzemez. Yani muhalefetün lil havadis hiçbir şeye benzememektir arkadaşlar. Kıyam bir nefsi nedir? Allah yarattığı hiçbir varlığa muhtaç değildir. Evet, zati sıfatlar böyle. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetün lil havadis, kıyam bir nefsi. Vücut var olmak, kıdem başlangıcı olmayan, beka sonsuz olan, vahdaniyet bir olan, tek olan, muhalefetün lil havadis hiçbir şeye benzemeyen, kıyam bir nefsi hiçbir şeye muhtaç olmayan demektir. Zati sıfatlar sadece Allah'ın zatında bulunan sıfatlardır. Geçiyoruz subuti sıfatlar. Subuti sıfatlar sekiz tanedir. Neredir subuti sıfatlar için değerli arkadaşlar? Subuti sıfatlar Allah'ın zatında sınırsız bir şekilde var ama insanlara da sınırlı bir şekilde ne yapılıyor? Sunuluyor. Hayat. Hayat sahibi olmak. Ya insanlar da hayat sahibidir ama sınırlı bir şekilde. İlim. İlim sahibi olmak. İnsanlar da ilim sahibidir ama sınırlı bir şekilde. Semi, işitmek. İnsanlar da işitir ama belli şeyleri. Basar, görmek. İnsanlar görebilir ama sadece çevresindeki şeyleri. İrade, dilemek. İnsanlar ne yapar? Her şeyi dileyemez. Dilediği her şey olmaz ama Allah da ne yapabilir? İstediği şeyleri dileyebilir ama sınırsız dileyen kimdir? Allah'tır. Kudret, güçlü olmak. İnsanların belli bir gücü vardır. Allah'ın sınırsız gücü vardır. Kelam nedir? Söylemek. Allah'ın sözleridir. Ama insanların sözleri bir kitap haline gelmemiştir. Çünkü o kadar muazzam bir kitap ortaya koyamadığımız için. Tekvin nedir? Yaratmaktır. Şimdi diyorlar ki hocam tekvin yaratmak insanlarda nasıl sınırlı bir şekilde var? Yapay olarak var arkadaşlar. Yani burada dolaylı olarak şunu düşünebiliriz. Nedir? Üretmek. Makine üretmek, telefonu üretmek, kalemi üretmek nedir? Ama nedir? Allah'ın verdiği aklı Dengeyle ne yapıyoruz? Allah'ın izni dahilinde üretmeyi ortaya geçiriyoruz. Evet, subut sıfatları gördük. Sadece Allah'ın zatında var arkadaşlar. Ama nedir? Allah'ın zatında sınırsızdır. Arkadaşlar insanlara da sınırlı bir şekilde veriliyor. Hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin. Hayat, var olmak, ilim, ilim sahibi olmak, semi, işitmek, basar, görmek, irade, dilemek, arkadaşlar kudret, güç, kelam, söylemek, tekvin, yaratmak. Allah'ın zatı ve subuti sıfatlarını da böylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Gelelim bu konuyla ilgili tanımlarımıza. Nedir? Ayet, Kur'an-ı Kerim surelerini oluşturan cümleciklere ne diyorduk? Ayet diyorduk. Daha önceki derslerimizde söylemiştik. Muhkem nedir? Muhkem, Kur'an-ı Kerim'de anlamı sağlam olan, herkesce kolay bir şekilde anlaşılan sağlam ayetlerdir. Müteşabih nedir arkadaşlar? Müteşabih, Kur'an-ı Kerim'de benzer ayetler, birbirine benzer ayetler ve kapalı ayetlerdir. Bunların anlamlarını sadece Allah bilir dedik. Kıraat nedir? Kur'an-ı Kerim'i okumaktır. Tilavet nedir? Kur'an-ı Kerim'i doğru, düzgün, tecvid, tertil üzerine okuyup ne yapmaktır arkadaşlar? Onunla iman etmektir. Tilavet, Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayıp onunla birlikte yaşamaktır. Tertil nedir arkadaşlar? Tertil, Kur'an-ı Kerim'i tane tane okumak. Yani diyorlar ya, Kur'an-ı Kerim'i tertil üzerine oku. Yani tane tane oku. Tecvid nedir? Tecvid, Kur'an-ı Kerim'in güzel bir şekilde okunması için uyulması gereken kurallar. Mukabele nedir arkadaşlar? Mukabele de Kur'an-ı Kerim'i okuyan kişiyi takip etmektir. Hatim nedir arkadaşlar? Hatim, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyan kişiye hatim etmiş denir. Hatmetmek. Hafız nedir? Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberleyen kişiye de hafız denir. Evet, tanımlar bunlar. Bu tanımları bir kenara not alalım. Bunlar da sorulabilir ama bizim için Allah ve insan ilişkisi konusunda en önemlisi zati sıfatlar ve subut sıfatlar. Bunlar çok önemli. Zati sıfatlar sadece Allah'ın zatında vardır. Subut sıfatlar Allah'ın zatında sınırsız bir şekilde vardır. İnsanlara sınırlı bir şekilde verilir. Allah'ın varlığının delilleri. Şu Allah'ın varlığının delilleri ve zati ve subut sıfatlarla ilgili sorular genelde ayet veriliyor. Bu ayette Allah'ın hangi zati sıfatından ya da bu ayet Allah'ın hangi subuti sıfatından soruyor diyor işte. Bir de ayet veriyor. Bu ayette Allah'ın hangi delilini verebiliyor diyor değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, Allah ve insan ilişkisini bitirmiş olduk ve bundan sonraki ders videomuz değerli arkadaşlar din ve hayat videomuz olacak. Bunları Ö S Y M tarafından sorulacak soruları da kısaca özetledik. Ne tip sorular sorulur, nasıl sorular sorulur onları da söylemiş olduk. Ve bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim.